Arkadaşlar herkese merhaba, ben Burak. Burak Hobi Vlog kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum, bir aydır falan yaklaşık. Ee, bunun sebebi kuşların yavrulamaması vesaire. Biraz da yeni projelerim falan var. Onun için bekliyordum. Ee, şimdi bu projelere gelmeden önce bir son bir kez daha video atayım dedim. Son durumları göstereyim dedim. Ondan sonra zaten göreceksiniz. Ee, güzel güzel videolar çekmeye başlayacağız. Ee, serçeler girmiş iki tane. Şöyle az önce tam kapıyı açtım, daha kuşların yanına yeni giriyorum. Gördüğünüz gibi etraf falan dağınık zaten. Serçeleri görünce bunları size de çekmek istedim. Ee, şöyle bunları bir çıkaralım şuradan. Bunların aslında arkadaşlar e, yararı değil zararı var. Şöyle buradan evet çıktılar. Bunların zararı var arkadaşlar. Ee, dışarıdan pislik getirdikleri için aslında e, sıkıntılı bir durum. Ama tam nereden girdiğini çözemedik bu hayvanların. Bakıyoruz bakıyoruz bulamıyoruz. Büyük ihtimalle e, bir yerlerde delik var. Kapının orada zaten kapı sürekli kapalı, az önce de gördüğünüz gibi. Ama nerede olduğunu bilmiyorum deliğin ya da başka bir şeyin. E, bunu zaten ilerleyen videolarda göreceksiniz. Burayı komple tekrardan e, bir elden geçireceğiz. Yeni yapacağımız proje için diyeyim ben size. E, bir aydır yoktum. En son sizin bildiğiniz şu arkadaşlar, şu iki yavru yuvadaydı. Bunlar yeme düştü arkadaşlar. Bakın gaga rengi falan çok güzel bir şekilde düzeldi. Ee, yüksek ihtimalle ikisi de dişi. Çok güzel tüyleri falan yerine gelmeye başladı. on numara bir e, damızlık adayları olacaklar inşallah. Zaten bunlar karayanığın e, yavruları. İnşallah düzelecekler. Dediğim gibi Hint bülbüllerinden yavru almak çok kolay demiştim. Daha o yavrular oradayken bakın arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayın. üç tane daha e, kapkara yavrumuz oldu. Bir tane yumurta var ama yumurta boş. E, yavrular bayağı büyüdü. Tabii siz uzun zamandır e, bir ay falan bir ay geçtiği için siz bilmiyorsunuz bu yavruları. En son siz şu şekilde biliyordunuz. Takip edenler bilir. E, yumurta vardı. Yavrular da buradaydı. Daha yeme düşmemişlerdi. Tabii o yumurtalar çıktı. Yavrular yavaş yavaş büyüdü. Diğer yavruları da güzel bir şekilde e, ayırdık. Onlar da ilerleyen zamanlarda kardeşleriyle beraber, sonraki kuluçkadan olan kardeşleriyle beraber eşleşecekler. E, karayanak yavrular almaya devam edeceğiz. Buradaki dişiler ne diye soracaksınız. Buradaki dişiler arkadaşlar ee, bütün erkekleri dişileri ayırdık. Erkekler gördüğünüz gibi tek tek hepsi kafeslerinde bekliyor dişileri. E, dişiler de burada biraz da biraz daha Kızışacaklar. Arkasından bunları da güzel bir şekilde eş atma töreniyle atacağız. Ee, hem biraz kendilerine gelsin dedim, dedik. Ee, mamayla falan desteklemeye sürekli devam ediyoruz. Probiyotik vermeye devam. Ee, bütün bakımlarını yapıyoruz ki hayvanlarda doğru düzgün bir şekilde ilerleyen zamanlarda kuluçka süresini e, güzel bir şekilde tamamlasın. Güzel güzel yavrular versin. Çünkü arkadaşlar elimizdeki dişiler ve erkekler gerçekten çok kaliteli kuşlar. Hani e, öyle dandik kuşlar değil. Gidip pet shop'tan bulabileceğiniz kuşlar değil. Gerçekten e, çok güzel damızlık kuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın e, renkleri, tüy yapısı vesaire on numara. Bunlar bizde yaklaşık çünkü e, bazıları bir buçuk senedir, iki senedir falan var. Bazıları da bir senedir var. O yüzden bayağı biz bunlara dikkat ettiğimiz kuşlar. Sürekli vitamin takviyesi verdiğimiz, e, ondan sonra probiyotik verdiğimiz, mama verdiğimiz, e, beslediğimiz kuşlar. Güzel güzel e, baktığımız kuşlar arkadaşlar. O yüzden bunlardan güzel sağlıklı yavrular almayı planlıyorum. E, bu arada size şu haberi de vereyim. E, ilerleyen günlerde gerçekten on numara bir e, çekiliş yapacağım. Bunu da buradan haberini sizlere vereyim. E, ilerleyen günlerde zaten göreceksiniz. Çekiliş videoları gelecek, e, bilgilendirme videoları gelecek, eğitim videoları gelecek. Bir sürü e, güzel planlarım var. Umarım e, video çektiğimize değer, sizin de izlediğinize değer. Dediğim gibi çekiliş videosunu falan e, kesinlikle kaçırmayın. Gerçekten e, bir değil iki değil, e, hani beş altı kişiye ürün ve kuş göndermeyi düşünüyorum. O yüzden evet, ben takipte kalın, izlemeye devam edin ki e, bu çekilişten siz de faydalanın. Kuşlarımız bu durumda. E, dediğim gibi şuradan size yavruları bir kez daha göstereyim. Yavrular maşallah on numara. Soldaki gördüğünüz dişi e, muhtemelen ilk yavru arkadaşlar. Boyundan da belli olacağı üzere. Soldaki dişimiz biraz daha tüy yapısı e, çok ve iri gözüküyor. Bakalım bunlar düzgün bir şekilde e, büyüsün, büyümeye devam etsin. Arkasından da e, buradaki yeni gördüğünüz yavrular var ya, muhtemelen zaten içinden bir tane falan erkek çıkar diye tahmin ediyorum. Bir erkek iki dişiye sahip olma imkanına, e, sahip olma imkanı diyorum. E, sahip olma yeteneği var. O yüzden problem yok. Bir erkek olduğu sürece e, diğer kalan iki ya da üç dişimizden de kesinlikle sağlıklı yavrular alacağız. E, diyeceksiniz ki iki kardeşten eş olur mu? Aynı kuluçka kardeş olmadığı sürece problem yok. Yani mesela bunlar birisi erkek birisi dişisi olsaydı bunların ikisi eşe atılmaz. E, ileride çünkü problemler yaşamamak için, yavrularda problem olmaması için ikisi eşe atılmaz normal şartlarda. O yüzden e, bu kuluçka ve diğer kuluçka kardeşlerini birbirine eş atabilirsiniz. Bunları zaten profesyonel e, kuş üreticileri de yapar. Aynı kuluçka kardeşlerini birbirine vurmak yerine farklı kuluçka kardeşlerini birbirine vurmak her zaman için mantıklı olan şeydir zaten.
Hani normal gidip dışarıdan kuş almaya gerek yok. İki kuluçka kardeşlerini birbirine vurduğunuz zaman on numara bir şekilde hem kan elde edersiniz hem de sağlıklı yavrular elde edersiniz. Hiçbir problem olmaz. O yüzden şuradan inşallah bir tane bir erkek çıkarabilirsek bu dişilere vuracağız. Ee, ve karayanak mutasyonunu devam ettirmeyi planlıyorum. Çünkü e, karayanak bayağı güzel. Şurada e, bu erkeğimiz nerede? Erkeğimizi size göstereyim şurada tekrardan bilmeyenler için. Arkada gördüğünüz erkek karayanak bir mutasyon. Hint bülbülü arkadaşlar. Ee, çok nadir bulunan bir tür demeyeyim ben size ama e, böyle kolay kolay pet shoplarda vesaire bulabileceğiniz bir e, mutasyon değil. Genelde klasik kuşlar oluyor pet shoplarda. Çok hani nadir pet shoplarda görürsünüz karayanak şeyini, mutasyonunu. Fiyatları da aşağı yukarı e, normal Hint bülbülünden nasıl diyeyim ben size e, yirmi beş lira elli lira daha fazla pahalı olur. E, o şekilde söyleyeyim. O yüzden sadece şimdilik karayanak bakıyoruz. Bu karayanakları zaten herhangi bir şekilde e, kırmaya gerek yok. Kırmaya derken yani normal bir klasik kuşla kırmaya gerek yok. Zaten kırıldı. Şurada gördüğünüz dişi. Dişi de bayağı arkadaşlar e, tüyleri falan yorulmuş. Yavrulara bakacağım diye. Bu kuluçkadan sonra muhtemelen bu dişiyi e, biraz dinlenmeye alırız ki kendine gelsin. Bu zaten dişi klasik bir Hint bülbülü. Zaten kırıldı bunun kanı. E, o yüzden daha fazla yavruları da kırmaya gerek yok diyeyim ben size. Dediğim gibi arkadaşlar erkekler ayrı, dişiler ayrı. Güzel bir şekilde e, bakacağız hepsine. Güzel bir şekilde takviyelerini vermeye devam edeceğiz. Arkasından da eşe attığımız zaman zaten göreceksiniz ki yavaş yavaş yavrulamaya başlayacaklar. Şimdi gelelim şurada ee, lepisteslerimize. Arkadaşlar lepisteslerimizde durum çok kötü. Şöyle gördüğünüz üzere, şöyle yerde gördüğünüz üzere bir tane bile ee, anaç kuşumuz kalmadı. Yani kuşumuz diyorum, lepistesimiz kalmadı. Hiçbir fikrim yok neden öldüler. Ee, niye böyle bir şey oldu hiçbir bilgim yok. Sadece yavrular kaldı. üç beş yavru kaldı. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Ee, pislikten vesaire olacağını zannetmiyorum. Çünkü biz bayağı haftada bir gün falan yaklaşık otuz, otuz litre falan dip çekim yapıyorduk. Sağlık olsun ee, ama biz bu işi beceremedik. Ben size öyle söyleyeyim yani. Balık işi bizlik <laughs> değilmiş. Balık işini beceremedik. Bakalım üç beş yavruyla artık idare edeceğiz. Ee, onlar büyürse kendi kendine üresinler. Ben bunun kapağını tekrar kapatayım.
Sıcaklık da içeride kalsın. Sıcaklığı falan tam aslında da bu iş olmadı. Ben bir şimdi videoyu kapattıktan sonra şöyle etrafı bir temizleyeceğim. Ee, kuşların yemine suyuna bakacağım. Bazılarının e, suları azalmış. Onları takviyeleyeceğim. Ondan sonra e, yavrularımız için mama hazırlayacağım. Bu arada mama videoları falan gelmeye devam edecek. Size on numara e, mama yapmayı göstereceğim. Mamaların tanıtımını yapacağım. Çekilişini yapacağım. Siz de faydalanacaksınız. Beni izleyerek e, hem zevk alıp hem de hediyelere sahip olabilirsiniz. Bu saatten sonra inşallah çok daha güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde son durumumuz. E, bundan sonraki videolarda zaten bambaşka olaylar gerçekleşeceği için size son durum videosu çekmek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Ee, eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir like atın arkadaşlar. Yorumlarda ee, düşüncelerinizi görmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.